Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz ama ama ustalığı alıyorum. Evet, biri gitti. Devam edelim. dokuz kişi kalmış. Oo, sekiz kişi kaldı. Evet arkadaşlar, beş kişi kaldı. Robotu öldürmeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu robot da peşimize takıldı. İnşallah ölmeyiz. Evet. Piper var. Ee, hayır, robot almamı bir vuruş. Evet. altı yük oldum. Devam. Evet arkadaşlar, ustalık kastığımız için bize birinci olmak önemli değil. Ve dördüncü olup ustalık puanlarımızı alıyoruz. Evet, dokuz yüz, dokuz yüz yirmi altı kupa ve son maç. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Bakalım kimler var. Evet, bizi zorlayacak rakipler yok bence. Bence. Ar- Oo. Evet, internet bağlantımız biraz kötü olabilir. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O Max bize ihanet etti. Kardeşim, bize vurup ulti kasmaktansa e, yıldız gücünü, gücünü seçseydin şimdiye kadar on tane ultin olurdu. Buralara bakalım. Az önce bize saldıran Piper. Evet, burada kimse yok. Robot inşallah bizi gelmez. Oo, sıkıştık. Lan, adam korkudan öldü. Piper çok sıkıntı ya. Hayır. Evet, Colt. Allah razı olsun Colt, darlıyorsun onu. Evet, sekiz kişi kaldı. Kim lan bu, nasıl? Ha, Poco'ymuş. Poco bize diss atıyor lan. Hayır.
Evet, dört kişi kaldı ve ve bu maçı birinci olmalıyız. Evet, çünkü ustalık maçı. Evet, Kit'i de öldür. Hayır ya, üçüncü olduk ama ustalık hayırlı olsun arkadaşlar. Ustalıkımız geldi. İki star hediyesi geldi. Şimdi totem yapacağım. Ayağından bastım. Başından bastım. Süper Ender. Hayır ya, az önce iki ee, neydi ismi? Ee, neydi? Heyecandan söyleyemiyorum. Ee, gizemli geldi. Birinden e, iki yüz kredi çıktı. Birinden de altın. Geldik esas meseleye. Ve evet arkadaşlar, alıyorum. Aldım. Oha, ilk ustalığım. İnşallah hayırlı olsun. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah bundan fazla ustalıklar da alacağım. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay. Arkadaşlar, bunu savaş kartımıza takmayı unuttum ve ilk e, nasıl söyleyeyim, ünvanımız gelsin, hayırlı olsun. Nasıl? İyi mi arkadaşlar? Çok iyi ya, çok iyi görsen gözüküyor. Dilim kaydı. <clears throat> Çok iyi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar, ben size bir iki e, taktik söyleyeceğim. Arkadaşlar, dokuz yüz elli hayır dokuz yüz bin kupa arası iyi kasabilirsiniz arkadaşlar. Bir gün içerisinde altı bin puan kastığınız için üç gün içerisinde bu e, neydi ismi? Ünvan, e, ünvanı tamamlayabilirsiniz. E, ustalığını tamamlayabilirsiniz. Yani nasıl? Çünkü <clears throat> her gün altı bin puan kasarsanız bunu tamamlayabilirsiniz. <clears throat> Ee, arkadaşlar dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz bin arası kupa kupadan konuşuyoruz. dokuz yüz kupa bin kupa arası oynarsanız çok iyi olur ve e, gelen adamlar çok da güçlü olmaz ve kolayca kasabilirsin. Hem de bu taktik olarak size söylüyorum ki <clears throat> size söylüyorum ki e, dördüncü olup salabilirsiniz. Benim için kupa umurumda olmadığı için ben dördüncü olup saldım. Ee, onun için de böyle hızlı geldim buralara. Siz de dördüncü olup salabilirsiniz. Haydi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.